Fethiye'de güzellik uzmanı Pınar Yaylalı, manikür, pedikür ve cilt bakımının sağlık ve estetik açısından önemini vurguladı. Kadınların kendilerini daha güzel hissetmesini sağlayan işlemlerle ilgili detayları paylaştı.
Adım Pınar, soyadım Yaylalı, yirmi bir yaşındayım. Güzellik merkezlerinde masajlarımız, cilt bakımlarımız, pedikürlerimiz, protez tırnak, kalıcı oje, kirpik, kaş, birçok şey var. Kadınlarımızın güzelleşmesi için uğraşıyoruz ki bütün kadınlara yetişmeye çalışıyoruz. Ve bu bütün kadınların ihtiyacı aslında, yapması gereken şeyler. Klasik cilt bakımlarımız var, yüzeysel temizliyor. Pedikür ve manikürlerimiz özellikle. E, ayaklarda mantar vesaire, hele ki yazın ayakkabı giyerek dolaşan kadınlarımız ve erkeklerimiz, sadece kadınlar için de değil özellikle. E, bunlar için pedikür yapılmalı düzenli bir şekilde. Mantar temizliği olsun, batık olsun, e, topukları sertleşenler, hasır temizlikleri, ya bunlar için çok önemli aslında. E, genelde e, şu zamanda gençlerimiz, çocuklarımız <laughs> on beş on altı yaşındaki bu nesil, şu anki nesil genellikle e, bu yani buna çok hevesli bir şekilde oldukları için çok meraklılar. Genelde o kesimlere yapıyoruz. Turistlerimizin, tatile gelen turistlerimizin özellikle gelip manikür, pedikür. Zaten en çok Türk kadınlarından çok e, biz turistlere hizmet ediyoruz. Çünkü onlar daha çok kendine bakıyor Türk kadınlarına göre. Gelip burada manikürlerini, pedikürlerini yaptırıyorlar, cilt bakımlarını, masajlarını yaptırıyorlar. En çok onlara hizmet veriyoruz genelde.